Çok saygıdeğer Trakya Astroloji izleyicileri, sempatik, canlı, enerjik yay erkeğine geldik efendim. Dost canlısı, arkadaş canlısı olan, sosyal, sempatik, girişken yay burcu erkeği bu özelliklerle ele avuca sığmaz diyor. Üstelik aile yaşamından ziyade gezip tozmayı, eğlenmeyi, arkadaşlarıyla zaman geçirmeyi sever. Aile konularında son derece fedakardır. Zira ailesi söz konusu olduğunda yay erkeğinin gözü hiçbir şey görmeyebilir. Böyle pardon abi, ailem söz konusu da göremedim, götüreme elledim, kusura bak. Yay erkeği bulunduğu ortamın dışında ve uzağında da kral gibi hissetmek ister. Tam da bu yüzden uzak diyarlarda olmak ona kendini iyi hissettiriyormuş. Yabancı bir ülkede yaşamak isteyebilir, sevebilir. Yay erkeği sosyal bir kelebek gibidir diyor. Daldan dala konmaya, birebir ilişkiler kurmaya yatkındır. Tehlikeli biraz yay erkeği. Neyse bakalım duygusal özelliklerine bakalım. Çok duygusal bir görünüm sergilemese de bu burcun erkeğinin sezgi ve inanışları diğer tüm burçların üzerinde olabilir diyor be. Göstermiyor ama elletiyor. Yok öyle değil de o. Ne boksa işte. Olumlu yönlerine gelelim. Canlı, neşeli, enerjik, ortamın enerjisini yükseltmeyi, neşelendirmeyi seviyormuş. Her zaman pozitif bir bakış açısına sahipmiş ve harika bir yolculuk arkadaşı olurmuş. Yani yayla yola çıkacaksın, yayla lezzet testi. Hadi bakalım. Çok hızlı ve çok çabuk hareket edermiş. Bir anda bir anda yön değiştirebilir diye. Uyum sağlamak zor olabilir. Derin sezgileri sayesinde sizi sizden iyi anlaması işleri zorlaştırabilir diyor. Aşk ilişkilerine bakalım. Aşkta lider ve yönetici olmak ister. Aa, yay erkeği ne yapıyorsun? Kararların peşinden gitmek zorunda olabilir diyor. Cinsel yaşamına gelelim. Cinsel yaşamında inisiyatifi elinde tutmak ister. Aksiyona geçmekte zorlanmaz ve adımlarını hızlı ve çabuk atabilir. Çok da hızlı ve çabuk hemen şipşağa getirmesen daha mı iyi olurdu sanki. Aile yaşamında fedakar, cefakardır. Ailesi için yapmayacağı şey yok gibidir. Ama vardır, yok gibidir diyor yani. Geniş, kalabalık, büyük bir aileye sahip olmayı isteyebilir. Yay erkeği neleri sever? İddialı ve rekabetçi olmayı sever. Sportiftir, seyahat etmeye bayılır ve çanta ve bavulları her daim hazırdır diyor. Abi hemen topuklayacak. İşte bak hafta sonu buraya gidelim. Hadi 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 bakalım. Nelerden nefret eder? Bağımsızlığın, özgürlüğünün kısıtlanmasından nefret ediyormuş kendileri. Hesap sorulmasını ve karışılmasını istemiyor. Ne güzel memleket amına koyayım. Yay erkeğine bak sen. Sen bavulunu topla git, nereye gidiyorsun sana ne? Ne yapacaksın? Hesap vermem. Ben özgürüm, gezeceğim. Olmaz öyle. Ne tarz kadınlardan hoşlanır? Akıllı, zeki, pratik yaklaşımlarıyla hayatı kolaylaştıran, çok zorlamayan, sorgulamayan, hep karışmayacaksın yani bana. O tarz kadınlardan hoşlanıyor. Nelerden hoşlanmazmış? Ne tarz kadınlardan hoşlanmaz? Aşırı duygusal ve bağımlı. Bağlı kadınlardan hoşlanmıyor. Oo, bu çok şey bu. Daldan dala, daldan dala bu. Yay erkeği tehlikeliymiş bu konuda. Yay burcu hızlı barışıyormuş efendim. Zira onların konuların üzerinde durmayı çok sevmedikleri bilinirmiş. Birlikte yapacağınız herhangi bir seyahat onunla barışmanıza yardımcı olurmuş. Nasıl bir sevgili olur? Ayaklarınızı yerden kesen ve sizi uçuran bir sevgili olur. Keyfi yerindeyse sizin için mümkün olamayacak her şeyi önünüze serer. Yay erkeği nasıl mutlu olur? Hemen her konuda kazanmaktan, birinci ve lider olmaktan mutlu oluyormuş kendileri. Seyahat onu çok mutlu ediyor. Yay erkeği nasıl ikna edilir? Yay erkeğini ikna etmek için baskın ve iddialı olmanız gerekebilir. Hemen her konuda aksiyon alacak ve onu peşinizden sürükleyecek kadar güçlü ve mücadeleci olmanız lazım diyor. Nasıl cezbedilir? Güçlü, kuvvetli ve yenilmez bir savaşçı olmanız yay erkeğini cezbedecektir diyor sevgili Trakya Astroloji izleyenlere.
Gelelim yay kadınına. Dürüst, idealist, maceracı, sportif yay kadını. Astrolojide yay burcu eril, maskülen burçlardan biridir diyor. Yay burcu kadını da dolayısıyla içinde eril bir enerji barındırır diyor. Bu enerjiyle her türlü spora, fiziksel aktiviteye yatkındır. Bak yay burcu kadını diyecek, hadi bakalım body'ye yazılalım, tamam. Altere gidelim, olur. Güreşelim, tamam. Denizde deve güreşi yapalım hemen. Üstüne çıkarsın yani, altta o. Çık yay burcu kadının omuzlarına yapış, deve güreşine devam. Kadın olmanın getirdiği duygusallıkla harmanlanmış, keşfetmeyi seven maceracı bir ruha sahiptir diyor. Efendim duygusal özelliklerine bakacak olursak yay kadını romantik ve yumuşak bir görüntü çizmese de oldukça sezgisel ve derindir. Bu ne amına koyayım, A gösteriyorum, B yapıyorum. Ben romantik ve yumuşak diyecektim tam. Dış görünümüne aldanıp onu kandırabileceğinizi ve duygularıyla oynayabileceğinizi asla düşünmeyecekmişsiniz be. Ketum yani biraz. Yay kadını hayatınıza neşe, canlılık, aktivite katar. Sportiftir, dinamiktir ve heyecanlıdır. Onunla yeni keşif ve maceralara atılmak mümkündür ve asla sıkıcı değildir. Hep eğlenceli, şen şakrak yani. Olumsuz yönlerine bakalım. Aşırı hareketliliği zaman zaman bencil olduğunu düşündürebilir. Oysa bu görüntüsünün ardında inanılmaz mükemmelliyetçi bir kişilik varmış be ya. Bak sen yay kadınına. Eleştirilerini kaldırabilmeniz lazımmış. Aşk ilişkisine bakalım. Aşk ve ilişkilerinde oldukça hızlı olabilir. Can sıkıcı olmamanız gerekir. Sevdiğiyle her türlü girişime, liderliğe hazırdır. Eğer iddialı bir kişiyseniz bir yay kadını inanılmaz tamamlayıcı olabilir diyor be. Cinsel yaşamına bakalım. Oldukça tutkulu ve heyecanlı olabilir. Maceracı olmaktan ve liderliği elinde tutmaktan hoşlanır diyor. Şşş, dizginler onda olacak yani, anladın mı? O da o zaman çok mutlu oluyormuş. Hayatım böyle diyorum. Tut, hareket etme. Dizlerim acıdı. Acık ben gel. Çık. Amına koyayım. Devam et. Devam et, bekleme yapma. Aile yaşamına gelelim. Aile yaşamında son derece fedakar ve verici olur. Hemen her şeyi düşünebilecek sezgiye sahiptir. Ancak biraz dağınık olabilir. Ve bu birinin onu tutup toparlamasına detaylı. Yani dağınık derken o fiziksel dağınıklıktan bahsetmiyoruz. Yani odası dağınıktırdan bahsetmiyoruz. Kafa dağınık yani. Hani böyle kafayı hep, hep her zaman bir şeyler düşünüyor olabilir. O yüzden onu biraz ya, ya şunu şöyle mi yapsam, bunu böyle mi yapsam dağıtır kendini, onu azıcık toplamak gerekebilir. Neleri sever? İddialı ve rekabetçi olmayı sever. Oyunların başlıca kahramanıdır ve kazanmayı da çok sever. Onunla rekabete tutuşmamanız gerekiyormuş efendim. Böylece içindeki tutkuları daha kolay harekete geçirebilir misiniz? Nelerden nefret ediyor kendisi? Aşırı düşüncelilikten nefret eder, ince ayrıntılar onu çileden çıkartır. Hızlı olmak ister ve yavaşlığa, tembelliğe, uyuşukluğa, mayışıklığa tahammül yoktur. Hemen hemen toparlayacaksın, ayarlayacaksın, halledeceksin, bitireceksin yani. Öyle bir saat onu şöyle mi böyle mi aman sıkıntı basar yani. Ne tarz erkeklerden hoşlanır? Özellikle yüksek ve hatta maço görünümlü erkeklerden hoşlanabilir diyor. Bak akrep erkeği olur ha buna. Akrep erkeği buna olur bak. Maço seviyormuş bu. Genellikle aşırı düşkün olabilir ve hemen tüketmek isteyebilir. Sürekli onu canlı ve hareket halinde tutacak aktiviteler yapmanız lazım. Hayatım hadi bakalım bugün koşuyoruz. Yarın yüzmeye gideceğiz. Hep böyle bir aktivite. Ne tarz erkeklerden hoşlanır? Ne tarz erkeklerden hoşlanmaz? Ha, hoşlanırı söyledik zaten. Ne tarz erkeklerden hoşlanmaz? Tembel, atıl, hımbıl erkeklere tahammül edemez. Zaten bunu tahmin ettik. Cansız, neşesiz ev erkekleri ona göre değildir. Ben mesela hiç ona göre değilim yani. Tembelim, hımbılım, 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 Evet, nasıl bir sevgili olurmuş? Son derece becerikli ve sizi tamamlayan bir sevgili oluyormuş yay kadını. Fark ettirmeden sizi hayatınızı kolaylaştırır, renkli bir hale getirirmiş. Nasıl mutlu olur? Seyahatler, valizler, bavullar, aynı bu da yay erkeği gibi yola çıkmak, gezmek. Yani yolu seviyor, anladın mı? Varacağı yer çok önemli değil. Hadi yola çıkalım, sana sormaz yani nereye gidiyoruz diye. Yola çıkalım dedin, tamam hadi bakalım ben hazırım. Bavul hep hazır. Nasıl ikna edersiniz? İkna etmek için sezgilerinizi dinlemeniz gerekiyormuş veya göremediğiniz ayrıntılara odaklanmaya çalışın. Ona bu ayrıntılardan ve aralarındaki boşluklardan haberdar edip yakalayabiliyormuşsunuz. Bir bok anlamadım amına koyayım. Yay kadın nasıl cezbedilir? Cezbetmek için iddialı ve zengin olmanız gerekebilir. Göstermese de oldukça hırslıdır ve herkesin önünde ve lider olduğunu görmek bunun hoşuna gidecektir. Yani herkesin içinde hayatım sensin, sen kralsın, sen vallahi evimizi çekip çeviriyorsun, kraliçemizsin bizim, ağzımıza sıçsan sesimiz çıkmaz gibi onu onur etmeniz gerekebilirmiş.